Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Dün itibariyle Top Eleven biliyorsunuz yeni bir güncelleme yayınladı. Şimdi bu güncelleme ile beraber hemen maç istatistiklerinin görünümünün değiştiğini net olarak görebiliyoruz. Ee, tabii başka ufak değişiklikler de var. Onlardan da bahsedeceğim. Ama öncelikle şimdi şu görüntüyü göstereyim. Ee, gördüğünüz gibi maç herhangi bir maç yayınlandığı zaman otomatikman bu şekilde bir sonuç bildirim ekranı geliyor. Ve buradaki maç raporunu geliştirdiler ki buradan da direkt olarak bakabiliyorsunuz. Ee, mesela işte ilgili maç özetine, maç raporuna vesaire, topa sahip olma oranı. Burada arkadaşlar özellikle hangi alanlarda daha iyi olduğumuz istatistiklerimizi daha net, daha göze hoş görünür biçimde düzeltmeye çalışmışlar. Ve ilk ana ekrana tıkladığınızda da ufak ufak diğer oyunculara veya detaylarına da görebiliyoruz. Şimdi sırayla isterseniz hızlıca inceleyelim. Direkt maç raporuna tıklıyorum. Açılan menüden önemli anları görüyorsunuz. Kimler kaç gol atmış. Önemli anlarda, istatistiklerde e, bariz üstün olunan noktaları daha net olarak ifade ediyor. Bu arada sizin takım renginize göre de e, ekran şekilleniyor. Yani bendeki kırmızı, diğer taraftaki ona göre farklı bir renkse ona göre renk tonlamaları değişiyor. Benim milli takım forması e, ev pozisyonu da seçili olduğu için direkt olarak oralardan geliyor. Dizilişler arkadaşlar daha cana yakın bir şekilde gözüküyor. Şöyle tıkladığımız zaman üzerine iki takımı daha net bir şekilde görüyoruz. Ve buna göre de ekranda ne şekilde oynadıklarını, almış oldukları puanları biraz daha böyle canlı bir şekilde görüyoruz. Taktiklere baktığımızda işte taraftarlara teşekkür gönderelim. Ben maçı izleyemedim çünkü. Teşekkürler arkadaşlar. Hmm, kendi saha avantajım. Evet, sahayla alakalı ufak bir değişiklik yapmam lazım. Ee, bilet fiyatını düşürürüm, bir şey yaparım. Diğer tarafta ödüller, işte turnuva geliri vesaire, oyuncuların almış oldukları ilerlemeleri de görüyoruz buradan. Evet, bu ilk etapta direkt gözümüze çarpanlar arkadaşlar. Şimdi isterseniz e, Top Eleven ne demiş ona bakalım. Topluluk notuna giriyoruz. Top Eleven güncellemesi. Hemen şu formu ziyaret et diyelim. Evet. Şimdi Top Eleven on bir nokta üç güncellemesi hem webde hem Android'de hem de e, iPhone'da, iOS'ta e, güncellemeler olduğundan bahsediyor. Her üç platformda da güncellemenin olduğundan bahsediyor ve bu şekilde diyor. E, sizin maçları daha iyi analiz etmelerinizi, daha derin ve daha iyi anlaşılır bir şekilde takım performansını işte ölçmenizi, analiz etmenizi yardımcı olacağından bahsediyor. Şimdi yeni güncellemeler ve yeni maç raporu şunları getiriyormuş. Daha iyi, daha güzel görsel bir istatistik sunuyormuş. E, genel olarak ve istatistik tabında. Yeni asistan raporu, yeni asistan raporu dediğimiz en altta sağ tıkladığımız zaman gördüğümüz e, yine yine aynı penceredeki daha iyi detaylı bir şekilde taktiklere ve maç hazırlıklarına yardımcı oluyormuş. E, hücum alanlarına, atak zonlara, e, hücum alanlarına daha iyi yardım ediyormuş. E, takım dayanıklılığını, zayıf olan yerleri daha detaylı bir şekilde gösteriyormuş. Taktik yaklaşımı ve sizin karşınızdaki, evet, iyi, tamam, güzel. Yani bildiğimiz, genel olarak gördüğümüz şeylerin ne kadar detaylı olduğundan bahsediyor. Ve rakip takı, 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 rakip takımın defansını nasıl kırabileceğimizi görüyormuşuz. Yani sonuçta eğer biz e, ilgili alanlarda biz kendimizi ve rakibi gördüğümüz zaman, evet, yani biz nasıl saldırıyoruz, o nasıl saldırıyor, o ikisini görürüz. Yani takım dizilişlerini bize gösteriyor ama bunu çok ballı cümlelerle ifade etmişler. Cleaner overview of your and your opponent's lineup in the lineup tab. Ee, başlangıç on birinizi daha net bir şekilde, sizin ve rakibinizin başlangıç on birini daha iyi bir şekilde görüyormuşuz. Ve ayırıyormuş. Showing player progress and rewards earned match. Evet, maç içerisinde kazanılan ödülleri ve oyuncunun performansını ayrı bir tab'da gösteriyormuş. Ayrı bir bölümde gösteriyormuş ki görüyoruz. Evet ve bununla beraber ne getiriyormuş? Improvements of for updating statistics. Maç içerisindeki e, istatistikler, istatistik görüntülemeleri biraz daha geliştirmişler. Ee, yeni eklediğim Gençlik Akademisi'ne yeni eklediğimiz, ona bakalım. Yeni Gençlik Akademisi'ne yeni eklediğimiz oyuncuların üzerindeki tıklanabilir alanları e, biraz geliştirmişler. Hataları düzeltmişler. Ee, e, maç raporunda maç raporu üzerinde e, tutuşan oyuncu özelliğini düzeltmişler.
Ve ayrıca ufak tefek e, küçük düzeltmeler ve iyileştirmeler yapmışlar. Şimdi arkadaşlar bu Top Eleven'ın söylemiş olduğu geliştirme özellikleri. Asıl bizim dikkat etmemiz gereken bu geliştirmenin arkasında, arka planda bakalım neler yapmışlar. Bunu da zaman içerisinde göreceğiz. Mesela işte A M L, A M R'lerin S T'den çok daha fazla gol atar pozisyonda olması. Mesela bununla alakalı bir şey. Yani bu adamların direkt olarak söyledikleri bir olay değil. Ama arka tarafta bizim baktığımız zaman e, keşfettiğimiz bir olay. Veya işte çeşitli e, gol atan oyuncuların oyuna olan katkıları, e, takım dizilişlerindeki yerleştirmelerin etkileri, bunların hepsi e, ancak detaylarıyla baktığımızda görebileceğimiz şeyler. Gençlik Akademisi'ne şöyle eklediğimiz oyuncular var. Daha yeni eklediğimiz için şu an henüz hmm, tıklanabilir alanların iyileştirilmesi diyor. Şimdi tıklıyorum. Şu an ekstra bir şey göremiyorum. Belki e, var olan hataları düzeltme noktasında bir şeydir ama şu an ben tıkladım mı geliyor yani. Evet. Belki şu oyuncunun içerisinde antrenör ekle dedikten sonra e, ki olan bölümdeki pozisyonları biraz daha iyileştirmiş olabilirler. Ama dediğim gibi şu an yani tıklanabilir alanlar derken mesela bazen evet biraz böyle kenarına yapıyordunuz, tam gelmiyordu gibi. Belki onunla alakalı düzeltmedir. Evet. Şimdi arkadaşlar durum bundan ibaret. Ee, maç raporu dediği şu bölüm. Maçla alakalı. Burayı güzelleştirdiler. Evet, burada arkadaşlar şu oyuncu ilerlemesini ve turnuva gelirini daha net bir şekilde göstermeleri gerçekten daha güzel oldu. Yani benim en bu en iyi bulduğum e, pozisyon bu oldu. Şunları şöyle biraz daha evet estetik, estetik açısından şunları bakmak daha güzel. Şimdi mesela kadro üzerinde bir değişiklik var mı diye şöyle bir bakıyorum ki orada olmadığından ifade ediyor ama hani şöyle tutuşan oyuncum var mı benim şu an? Yok. Tutuşan oyuncum olmuş olsa biraz onu görürdük. Evet. Şimdilik bir değişiklik yok bakalım. Evet, bu arada arkadaşlar bu sezon başında söylemiş olduğum gibi bu kadroyla başladım. İlk maç yani seksen yediye seksen bir güçler mücadelesinde altı birlik bir skorla şu görmüş olduğunuz aşağıdaki gibi etkiledi. Bu arada arkadaşlar şu dostluk şampiyonasından da bahsedeyim kısaca. Ee, önümüzdeki dönemle alakalı olarak yine Meccanen iki yapacağız. Bununla alakalı baş, e, haberim ayrıca gelecek size.
Evet. Şimdilik bu yeni güncelleme ile alakalı diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Top Eleven yeni bir şeyler söyledikçe ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ekstra bir değişiklik, bir farklılık olursa siz de aşağıda yorumlara belirtirseniz sevinirim. Daha hızlı bir şekilde inceleme imkanımız olur. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Meccanen kalın.